Tabii ilk saatlerden itibaren İçişleri Bakanımızın bölgeye intikal etmiş olması son derece önemli ve değerliydi. Biz de bakanlığımızla ilgili ekiplerle ilk saatten itibaren koordinasyonu kurduk.
Sessizlik.
Devletin tüm kurumları burada. Bakanlığımıza ait bakan yardımcımız, Devlet Su İşleri Genel Müdürümüz, il müdürlerimiz, herkes sahada. Gerekli teçhizat desteği, makine ekipman desteği ve insan desteği sağlanmış durumda. Tabii bu üzücü durumda bazı şeyleri konuşmak biraz erken ama bunlarla ilgili de bazı şeyler söylemek isterim. Özellikle orman köyleri kapsamında olan zarar gören köylerimizle alakalı da 1 milyon liraya yakın bir destek biz ayarladık, getirdik. Bugün itibariyle 26 ekip, 52 kişi tarımsal hasarın çıkartılmasıyla alakalı, tespitiyle alakalı çalışmalarına devam ediyorlar. Şu anda görünen o ki 5 ilçe, 43 köy ve 25.650 dekar alan zarar görmüş gözüküyor. 17 küçükbaş hayvanımız telef olmuş. 60'a yakın 58 tane de arılı kovanımız telef olmuş gözüküyor. Burada ağırlıklı hasar daha çok tarım arazilerinde gözüküyor. Tabii ki bir kere daha birkaç konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir tanesi özellikle meteorolojik uyarılara dikkat etmemiz gerekiyor. Dün meteoroloji olarak biz zamanında ve yerinde ve yerli yerinde uyarılarımızın hepsini aslında yapmıştık. İkincisi, dere yataklarına asla ve asla bir yerleşim düşünmememiz gerekiyor. Memleketin dört bir tarafında dere yataklarında hala riskli bölgelerde vatandaşlarımız var. Sonucu ne yazık ki hepimizi üzecek neticelerle neticeleniyor. Asla ve asla dere yataklarında yerleşim veya baraka veya herhangi bir şekilde ev cinsinde bir şey mutlaka yapmamamız gerekiyor. Tarsim tarım sigortalarının önemi burada bir kez daha öne çıkıyor. Tarım sigortaları Türkiye'de ne yazık ki %20'ler 30'lar seviyesinde yapılıyor. Bunu daha da arttırmamız gerekiyor. Çünkü felaketin ne zaman geleceği, felaketin ne zaman kapıyı çalacağı belli olmuyor. Tarsim sigortaları kapsamında olanların genelde %99.9 herhangi bir mağduriyeti olmuyor. Maalesef Tarsim sigortası kapsamı dışında kalanlarla ilgili de tabii ki ilçe müdürlüklerimiz gerekli çalışmaları yapıyorlar. İl valiliklerimiz kapsamında il valiliklerimizin bildirmesiyle gerekli kurumlarımıza, Cumhurbaşkanlığı idare işlerimize de buradaki hasar tespitleri de günü geldiğinde bildirilecektir. Bunların tabii biraz zaman aldığını söylemek isterim.
Bunlar ciddi bir miktarda zaman alıyor ama özellikle il ilçe müdürlüklerimizin yaptığı tespitler kapsamında da borcunu ertelemek Ziraat Bankası'na ve Tarım Kredi Kooperatiflerine borcunu ertelemek isteyen vatandaşlarımızın veya taksitlendirmek isteyen vatandaşlarımız için bu imkanın var olduğunu söyleyelim. İnşallah Devlet Su İşleri'nin ekipleri de burada çalışıyor. Genel müdürümüz de burada. İnşallah yaraların en hızlı şekilde sarılmasını temenni etmek amacıyla devletimizin başta iki bakanı, tüm kurumları burada çalışıyor. Ben tekrar gelmiş geçmiş olsun diyorum.